Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Gördüğünüz gibi Mordekaiser oyuna geldi ve ben sizler için 3 oyunluk antrenman yaptım. En doğru rünü, build'i, her şeyi hazırladım. En doğru taktiklerle karşınıza geldim. Morde gerçekten aşırı güçlü. Nerede güçlü? Jungle'da denedim, mid'de denedim, top'ta denedim. Tamam, ADC'de denemedim, o kadar abartmadım. Ama arkadaşlar emin olun top lane'de o kadar güçlü ki arkadaşlar ortalama 50k ila 100k arasında damage atabiliyorsunuz maç boyunca. Bunu sizlere göstermek için geldim dostlar. Şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarının içeriği de hazır bu arada. Şimdiden sizlere spoiler vereyim arkadaşlar. Ödüllü, kostüm ödüllü bilgi yarışması yaptık Discord sunucumuzda. Toplamda 50 arkadaşı aldık onar lobi şeklinde. Mükemmel bir video oldu arkadaşlar. Yarın videoyu şimdiden beklemede kalın. Morde geldiği için normalde bugün atacaktım videoyu. Morde geldiği için hızlıca şimdi Morde'yi çekelim. Sonraki güne bilgi yarışması videomuzu getirelim dedim dostlar. Gerçekten mükemmel bir video oldu. Morde matchup olduğu için karşımıza arkadaşlar, karşınızda AD bir şampiyon varsa zırh çizmesiyle başlıyorsunuz. AP bir şampiyon varsa Morde gibi Merkür'le, yani büyü direnci çizmesiyle başlıyorsunuz koridora dostlar. Sonrasında zaten süper bir şekilde ilerleyeceğiz dostlar. İnanılmaz güçlü ama Morde, haberiniz olsun. Hiç şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Şampiyonu övmeye gerek yok. Zaten göstereceğim. Şampiyon ilk itemini bitirmeden de acayip güçlü değil. Şöyle bir 1-2 item alacağız. Sonrasında görün arkadaşlar. Tank, mank, AP, AD hiçbir şey dinlemiyor. Herkesi yok ediyor. Şimdi koridor aşamasında dostlar Morde vs Morde biraz fantastik olacak. Ama ben bu Morde'yi yerim dostlar. Q'nuzu bu arada şunu söyleyeyim. Q'nuzu arkadaşlar tek başına bir rakibe vurursa %45 daha fazla hasar vuruyor. O yüzden minyon arkasından vurmayı çok tercih etmiyorum ama adam hiç minyon arkasından çıkmadığı için ve sürekli bana vurduğu için ben de onun gibi artık minyon arkasından vuracağım. Çünkü tek başına yakalayamıyorum. Geldikçe şöyle vuralım biz de. Evet. E başlamış. Büyük hata. W başlayın dostlar. W size kalkan veriyor. Aynı zamanda erken kapatırsanız da canınızı yeniliyor arkadaşlar. O kalkan miktarının yarısı kadar. Haberiniz olsun. Bayağı güzel yani W skill'i. Ya tabii arkadaş biraz dövüşmek istiyor ama gel bakalım, dövüşürüz biz de seninle. Çok güzel. Kule altına çektik. Evet. Q flash animasyon iptali. Q'mu bekliyorum. Tak, kafasına vurduk. First Blood almayı başardık dostlar. E flash, Q flash animasyon iptalleri çalışıyor gördüğünüz gibi. Q'ya bastıktan sonra flash'a basarsanız dostlar direkt adamın kafasına indirirsiniz. Güzel. Bu arada bu da güzel. Direkt olarak katlediyor minyonu. Canınızı 60 gold ekstradan veriyor arkadaşlar. Bayağı güçlü. O yönden fazladan da XP veriyor bildiğim kadarıyla.
Şunu da çekelim böyle. Şimdi reset atma zamanı. Büyü direnci çizmemizi alıp geleceğiz arkadaşlar. Geldikten sonra da bayağı rahat dövebileceğiz Morde'yi. Ama bizim işimiz Morde ile değil. Benim işim tüm map'le arkadaşlar bu maçta. Gördüğünüz gibi pasif yükümüz bayağı birikmiş. Maksimum oranda bir kalkan alıyoruz bunun sayesinde de. W'nüz böyle yüksekken fightlardan kaçınmayın arkadaşlar. Gidin dövüşün. Kalkanınızı güzel bir noktada açın. Ve rakip oyuncunun içinden geçin. Şöyle çekmeyi denedim. Çekemedim. Az önce kule altıma çekerek zaten direkt yok ettim. W'sünü erken açtı ama pasifini erken açtı. Jungle'da pasifiniz hiç kapanmıyor. Koridorda açılmasa da o kadar hızlı ama Jungle'da iyi değil arkadaşlar. Bakın bir jungle main olarak söylüyorum. Jungle'da önermiyorum. Abi ben yaptım çalıştı. Bir maç çalışır bir maç çalışmaz kardeşim. Böyle söyleyeyim o zaman. Yani mid'de de denedim. Bu şampiyonun yeri top lane abi. Çünkü Darius'u bile dövüyor koridorda ya. Jax'ı dövüyor, Darius'u dövüyor. Herkesi dövebiliyor şampiyon koridor aşamasında. Bu yüzden bana acayip broken geldi. Söyleyeyim arkadaşlar. Zaten maç ilerlesin göreceksiniz. Gayet güçlü bir şekilde devam edeceğiz dostlar maça. Şöyle minyonlara biraz early game'ini sevmiyorum. Early game bir tık uyuz geliyor bana. E ile ikimiz de çekemedik yine birbirimizi. Şöyle vuralım. Ayrıkken kalkanını kırdık. W'su olmayacak. Bir tane daha. Lee Sin geldi. Lee Sin'e ulti açabiliriz burada. 2 vs 1 yerine arkadaşlar 1 vs 1 atıyorsunuz. Şu E'mizi tutturamadık. Şöyle Q, bir can kaldı. Bir can kaldı maalesef dostlar. E'mi tuttursaydım kesmiştim. Ganklere karşı top lane'de bu kadar iyi dememin sebebi bu işte dostlar. Evet ama kulemin altına giremeyeceği için beni kesemeyecektir orada. Şöyle E'yi yine tutturamadım. Kata da geldi. Kata da ulti açtı. Çekti. Abi bu ne? 3 kişi bana geliyor. Bekleyin. Çok pis intikam alacağım sizden Kata. Abi koridorda dövüşmeye devam ediyoruz bu adamla. Şimdi 3 vs 1 olmadığı için tabii ki de yenemiyor koridoru tekrardan. Az önce yani 3 tane ulti aldım, onu aldım, bunu aldım. Şöyle dövüşelim biraz daha. Minyonu da kestim. Bir Q'm daha gelecek. Ama adamın W shield'ı benden erken doldu, evet. Bu kötü oldu bir tık. Tamam, dövebiliriz. Ignite'ı attım. Şöyle bir çekme şansımız. Tamam. Tamam. Q. Abi yine bir canla kaçtı çocuk ya. Flash'ı da verdik ama. <laughs> Bu ultim biter mi artık? Teşekkür ederim. Dikkatli oynayalım arkadaşlar, ölmeyelim ama. E ile çektiğim an ben de zaten o da beni çekmeyi deneyecek. Şöyle çok güzel çektim. Ben daha önce çektim. Ben daha önce çektim. Bu yüzden kazandık arkadaşlar. Güzel oldu. O Lee Sin'e vermeyiz onu aslında. Gel Yuumi. Gel Yuumi. Ultiyi benim içimde açsaydın keşke. Tamam. Lee Sin'i döveriz. Biz de Lee Sin'i döveriz.
Tamam. İçimizde Yuumi var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Çok güzel hasar. Ultimiz var. Teke çekeceğim birini. Katayı gel bakalım. Dışarıda artistik yapıyordun. İçeride yapabilecek misin? Canımız doluyor. W'müz geldi. Bunun da bizi kesme şansı yok. Flash verdi. Keşke flash'ımız olsa. E'm geliyor. E'm geliyor. Ya gel şuraya. Abi bunun da kafasına vurduk. İnanılmaz güçlü ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içinden geçiyoruz adamları. Bir de Morde'yi de kesiyoruz. Tamam, çıkalım artık buradan. Bundan sonrası şımarıklıktır. Şımarıklığı sevmeyiz arkadaşlar. Şöyle kulenin altından geçelim. Yoksa Hexalet takımının süresi dolacak, alamayacağız onu. Büyüme veya küçülme geldi. Ben küçülmeyi daha çok seviyorum. Çünkü move speed kazanıyor. Evet, Warwick buraya kadarı Morde'ye vermeseydi güzeldi. Ama sıkıntı yok dostlar. Biz bayağı güçlendik. Gördüğünüz gibi Kata'yı aldım ultiye, Kata'yı kestim, çıktım, Lee Sin'i kestim. Zaten bir sürekli kalkan geliyor, sürekli hasar, osu busu derken gerçekten inanılmaz güçlü dostlar şampiyon. Morde ile bir kafa kafaya dövüşmek istiyorum bu arada. Gel bakalım buraya. Ulti açmama hiç gerek yok. Yani koridorda böyle saçma bir dövüş dönüyor arkadaşlar tabi ama. Yani Morde vs Morde olduğu için adamla skill'lerimiz aynı. Keşke daha farklı olsaydı. Bir top lane olsaydı daha güzel gösterebilirdim sizlere. Reset'e gitti. Biz de gidelim arkadaşlar burada. Daha fazla uğraşmaya gerek yok. Tahrip girmedim çünkü. Yukarı koridora gidelim biz. Yukarı koridordan oynayabiliriz oyunu. Evet güzel, burayı pushladık. Şimdi fight'a bakma zamanı geldi arkadaşlar. Lee Sin'i görüyorum en önde. Bakalım kim nasip olursa onu keseceğiz. Şöyle direkt ultiyi aldım. Q flash animasyon iptalini kapattım. Şunu da çekecektim, flash attı. Bir Q vurayım kafana. Ah be, Maokai dodge'ladı onu. Bravo. Ama hala bizi kesemezler arkadaşlar. Morde inanılmaz güçlü. Bir Q vurayım şuna. Tak. Kafasına direkt arkadaşlar. Draven'ı da bir çektik mi? Çektik. Çektik. W'müz var. Hadi abi. Şuna da bir tane. Abi mükemmel güçlü şampiyon ya. Dalga geçer gibi kesiyoruz adamları. Morde aşağıya biraz open attı. İkinci kuleyi açıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Biz de burada 3 tane adamın kafasına vurduk dostlar. Bayağı güçlü bu yönden. Tek sıkıntısı mesela arkadaşlar aslında şu şekilde counterlayabiliyor. Mesela ben birini ultiye aldığım için 1 vs 1 olmamız gerektiği için Yuumi'yi dışarıya atıyor dostlar. Ya da karşı takımda mesela ADC'yi ultiye aldığımız zaman Yuumi dışarıda kalıyor ve botunuz Yuumi'yi gidip kesebilir yani. Bu yönde taktikleri de var. Bu arada 2 vs 1 sizi ben tokat manyağı yaparım. Q'mu dodge'ladı. W'm full stack'te şu an. Full stack'ten kalkan alacağım. Çok güzel. Direkt Kata'nın ağzına vurdum. Kata tekrardan buraya yürüyemeyecek. Abi o Q'da kaçırılmaz diyorsunuz. Haklısınız. Ama kaçırdık. Ne yapalım? Yine de kestik. Ki Kata girse zaten dalga geçerek keseceğiz abi. İnanılmaz güçlü ya. Gidelim artık şu kuleyi de açalım.
<coughs> Rylai'miz bitecek arkadaşlar. Early game'de Rylai ile oynayacağız. Late game'de build değiştireceğiz. Merak etmeyin. Sen beni kesemezsin. Ben sana dive bile atarım. Ulti açtı ama ulti yani Yuumi dışarıya çıktı ama gereksiz bir ulti oldu tabi. M dönecek. Yuumi gelecek içime. Gel bakalım Yuumi. Şimdi ne yapacaksın? Kendi tarafıma doğru çektim. Güzel, W'm var hala üstümde. W'mden sonra tekrar savaşabilirim. O W'sunu harcadı. Hadi Warwick. Sen de o iş. Abi yok. Bizim çocuğa kötü şeyler yaptılar. Ölmeden çıkarsak iyidir buradan, öyle söyleyeyim. Gel bakalım. Şuna Ignite'ımız da var. Ignite'ı da vurduk. Bir Q'ya ölüyor. Abi çok kötü yakalandık. Yani evet, biraz şımardık. Morde'yi de kesemedik. My bad. Abi direkt medium projektör, yani en son gelen oyundaki item'ı alacağız şu an. Ve mid'e hemen gidelim. Şöyle Kata'ya ulti bilerek atmadım. Çünkü tacı vardı. Tacı varken ulti attığınızda ultiniz bekleme süresine giriyor. Adama da hiçbir şey olmuyor dostlar. Evet, kaçtı Maokai'yi. Vallahi kaçtı. Kesemedik de. Ya ben bu Q'ları niye tutturamıyorum? Adam değişik değişik yürüyor. Gel bakalım. Kata ile beraber çok güzel ayrık vurduk. Buradan çıkartmam onu. Şöyle bir tane 434 güzel hasar. Arkadaşlar hasarı böyle tek atmıyor bir APC gibi ama bu hasarı ölmeden attığınızı unutmayın. Çok güzel. Ona Q bekleme süresini ayarlayacağım. Zhonya bitişini saniyesini ayarlayabiliyorsanız çok güzel. Direkt E-Flash animasyon iptali. Senin de yaşama şansın yok. Hatta senin de yaşama şansın yok. Çünkü karşınızda oyuna yeni gelen Broken bir şampiyon var arkadaşlar. Bu da Morde. İnanılmaz güçlü abi. Gerçekten yok ediyoruz rakipleri. Ya canımız full şekilde fight'tan çıkıyoruz. Çünkü W'den sürekli can yeniliyoruz. Şu Blue'yu da Yuumi'mize verelim. Adamın manası bitti, bize buff atamıyor. Yuumi de bu arada Darius arkadaşlar. Videolarımızda 20 saniye geç bağlanan arkadaşımız var ya. O oluyor. Duo girdik. Evet, Alev'i de aldılar. Onu al, bilerek W'me yanmasın diye pasifime. Güzel. Malphite onu çalmaya geliyordu gibi hissettim ama. 616. Ya jungle dönüş hızı belli bir dakikadan sonra yavaş geliyor bana açıkçası. Evet, güzel, bunu da almayı başardık. Yuumi erken açıyorsun ama ultilerini. Sıkıntı değil. Bana ulti atarsa bu arada Yuumi yalnız kalır. Yuumi'yi keserler. O yüzden burada odağımızı farklı tutacağız. MF'e kestirdik. Çok güzel. Gel abi buraya. Ultimiz boşa gitti gördüğünüz gibi. Kata'nın tacı bitmeden attık. Burada biraz geriye doğru çıkacağım. Warwick geldi. Şimdi gelin oynayın bakalım. W'den sonsuz kalkan alacağız. Açmıyorum bile W'mü. Harcamamak için. Abi tank mank dinlemiyor. İnanılmaz hasar vuruyor. Maç sonu kaç K vuracağız? Asıl merak ettiğim şey şu an bu benim.
Evet dostlar, top'tan tier 2'yi açmaya devam ediyoruz. Bayağı güzel ilerledik. Çok güzel gold alacağız burada ama bizimkiler fight attı ve ölüyorlar. Hemen burayı ittirip base atalım yoksa oyun boyun biter. Aman aman. Yani bizimkileri biçtiler orada. Ama orada safe oynamaları gerekiyor bizim burada side push'unu alırken. Biraz o yönde hataları oldu diyebiliriz. Medium projektörümüz de bitti. Şu an burada fight zamanı işte. Gel bakalım kimi yakalarsak. Güzel ulti Yuumi'den ama flash attı. Seni alırız biz de. Hemen Maokai ikili. Evet dostlar, şimdi rakip jungle'a girme zamanı. Bakalım burada kimler varmış. Nasıl kısmet işleri bunlar. Direkt ulti attı. Hadi tut onu. Flash'ı yok onun. Flash'ı yok. Çok rahat keseceğiz onu. Ulti atıyor ama canımız azalmıyor dostlar gördüğünüz gibi. Bu kadar hasar yemeden bu kadar hasar atabilen bir şampiyon kim var derseniz Maokai vardı. Maokai hiç hasar yemiyordu. Ama Mordekaiser'dan hasar yiyor dostlar. Morde inhibitör mü atacaksın sen? Bekle geliyorum. Sana o inhibitör falan imkanı yok. Ulti attı. Bu şekilde gözüküyor. Bakın iki tane küre var. Mavi rengi ne onun ya? <laughs> O bizden işte kırmızı olan adamlardan oluyor. Bizden kaçma şansı yok. Malphite geldi. Son vuruşu yapmayı başardı. Alsın kill'i. Sıkıntı değil. Biz daha çok kill alacağız çünkü. Hemen basmaya devam edelim adamları. Evet, Nash side'ındalar. Dümdüz girebilirim aralarına. Hiç kimseden korkum yok. Bu sefer kaçabilecek misin bakalım Maokai'yi? Gel, direkt flash attı. Adam hiç yakalayamıyorum Maokai'yi ya. Evet. Draven geldi. Draven'a fokus olacağız. Abi çok güzel. Buna da bayağı güzel sen. Güzel ulti. Maokai'yi nereye kaçıyorsun? Çünkü flash'ını harcamıştı. Buna ulti açıp dive bile atarız da. Hiç gerek yok o kadarına. Biraz agresif kaçar. Ya çünkü o adam o sırada flash atıyor falan, oyalıyor ultinin içerisinde, bitiremiyoruz. O yönde sıkıntı oluyor. Gidelim bunu alalım dostlar. Güzel güzel. Red buff'ı çalmak da bayağı işimize yarayacak. Çünkü tam redimiz bitiyor. Hemen yeniledik ve rakip takım da alamayacak red buff'ını. Bunu da unutmayalım. Maokai sen bizimkileri çektin, ben de seni çekeyim diyecektim. Hemen ultiye girdi ve kesti MF'i. Ulti atmıyorum bilerek. Bilerek ulti atmıyorum. Çok güzel. Şimdi şunu çekelim. Abi gel. Kaçacağın hiçbir yer yok. Ultiyi alayım, garanti olsun. Yuumi de gariban gariban bizi bekliyor dışarıda. <laughs> O sıra keserlerse sıkıntı yaşar yani tabii. Tacı geldi ya. Tacı çok sıkıntı bu çocuğun. Gel biz de seni döveriz. Tacı olduğu için diğeriyle uğraşmıyorum. M var. M var. Çekip vurdum kafasına. Ve pasifimizle de bitirdik arkadaşlar. Abi şunun tacını kırdık. Çok güzel. Tacı kırdık. Şu an kesebiliriz. Q'm dönüyor. Q'm dönüyor. Yetişmedi. Maalesef. Şimdi abi öyle artık yanarak öl. Linder'ım var. Ölmedi ya. Adamı kesemiyoruz arkadaşlar. Ya birden anlık büyük bir hasarımız olmadığı için kaçabiliyorlar elimizden.
Neyse. Şu Blue'yu yine bizim Yuumi'mize salalım. Devam edelim sonra. Evet dostlar, Amarant'ımı da bitirdim ve Kadim Ejderha çıktı. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Kadim'i verirsek eğer ki oyunu verebiliriz. O yüzden Draven'a fokus olmaya çalışacağım. Roket kemer aldım. Direkt ulti açacağım buna. Umarım Yuumi ölmez ben burada yokken. Bu Draven'ı burada avlamamız gerekiyor. Pek hasar vuramadım hala ama kaçabilecek hiçbir yeri yok. Şöyle vurduk kafasına. İçimize geldi. Maokai seni siler yok ederim. Yuumi ver hız. Ver hız bana. Yetişelim şuna. Haydi Yuumi. Başarırız. Kaçamaz bu bizden. Slow'u tutmadı. Ama E'miz tutacak. Q'mu yine dodge'ladı ya. Bir de ittirdi. Ama dive atarım ben de sana. Çok tiltim. Benden kaçma şansın yok. Çok güzel vurduk kafasına. Şimdi gidelim Kadime dostlar. Bizim Malphite'i çok rahat keser bu arada Morde. Morde çok güçlü abi. Malphite iki tane vuruyor sonra vuramıyor. Gel bakalım Morde. Gel bakalım. Benim ultiyi alması en mantıklısı varsa bilmiyorum. Çok güzel. Kestik. Şu an Kadim'i almamız gerekiyor. Warwick gel bakalım buraya. Warwick jungle dönüyor. Warwick jungle dönüyor. Alo. Hacı abi geleceksin mi? <laughs> Gelmiyor valla. Lee Sin umarım gelip çalmaz. Lee Sin içeriye atladığı an ulti atacağım bu arada. O tarz rakip jungle smite atamasın diye ultiye de alabilirsiniz dostlar. Bu da bir opsiyon. Hadi gel al şunu. Güzel. Almayı başardık. Şöyle roket kemer ulti falan yok mu herhangi bir şey oraya yapabileceğimiz? Kata gitti. Şöyle hemen ultiyi aldım. Çekelim bunu. Exhaust attı. Vuramayacağız o yüzden. Abi ultimin süresi bitiyor. Q'yu yine kaçırdım. Ah be, bizim çocuğu tutmuşlar. Ama burayı çok rahat keseceğiz. Çünkü kadimimiz de var. Güzel. Kalkanı açacağım. Şunu da alalım. Çok güzel. Double kill'imizi aldık dostlar. Yine bayağı güzel oldu burası. Gel Morde gel. İkimiz de birbirimize ufak bir ayak oyunu. Şöyle vuralım. Morde de büyü direnci kastığı için ona da çok vuramıyoruz ama kesmemize yetecek kadar vuruyoruz. Zhonya bitişinde şöyle Q atacaktım. Maalesef flash attı. Çekelim. Hadi abi keseriz bunu. Çok güzel. Kaçamaz. O kill'i de biz almayı başardık. Canımız bayağı zayıf. Ama yine de oynayacağım burada. W'den bir can yeniledim. Hadi lan bitiririz, bitiririz burada. Yaparız biz, başarırız bunu. Şöyle çekeceğim katayı. Çok güzel. Tam tahmin ettiğim gibi. Ama Malphite ultisini tutturamadı. O noktaya dönecek diye oraya E'ye basmıştım ama şöyle W'den can yeniliyoruz. Aynı zamanda Yuumi'miz de var. Burası biraz garip duruyor ama neyse. Warwick'i bırakmayalım. Evet, W'müz var. Full, full shield bir W'müz var.
Güzel, bunu kestik. Ulti açtım. Evet, artık son fight için gidiyoruz. Rakip takım Nash deniyordu. MF ultisiyle kesti onları. Evet, Warwick ve Morde içeride dövüşüyor. Hemen çıkışında bekleyeceğim. Yuumi'den erken bu ulti. Adam Warwick'i kesti abi. Düşünün. Adam Warwick'i kesebildi. Ama bizim karşımızda hiçbir şansı yok. Şu Kata'nın kalkanını alırsak ultim var. Kata'nın kalkanını alalım. Kata'nın kalkanı. Tamam, ulti. Gel bakalım. Şu an kaç bakalım nereye kaçabiliyorsan. İnanılmaz şekilde kesmeyi başardık. Minyonlar oyunu bitiriyor. Minyonlar oyunu bitiriyor. 32 kill katkısıyla maçı bitirmeyi başardık dostlar. Hasara, rünlere bu build'e baktıktan sonra da maçı kapatacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Evet, MVP'yi tabii ki de aldık. 32 kill katkımız var çünkü. Like'ımızı atalım. 22.500 gold'da gold MVP'siyiz. 92K hasar attık dostlar. İnanılmaz gerçekten. Rünler de bu şekilde.